Evet, 5. derse devam ediyoruz. Yakalama problemlerindeyiz. Birbirini kovalaması lazım ama her zaman unutmayın. Hızlı olan yavaş olanı kovalar. Hızlı olan yavaş olanı yakalayabilir ancak ve ancak. Özellikle bu dairesel pistlerde önemlidir. Dikkatli olun. Hazırsanız başlayalım. Karşılaştık, yakalayacağız. Seni yakalarım. Ama hızlı olan yavaş olanı yakalar. Sakın ha. Özellikle daireselde çok önemli. Birbirini yakalaması için hızlı olması lazım. Bunun da mantığı şu. Çizelim. Burada şey çok karışıyor ya. Mesela bu V1 ile gidiyor. Bu da V2 ile gidiyor. Bazen ileride bir nokta veriyor. O noktayı hiç kullanmıyoruz. Çok öğrenci kafasını karıştırıyor. Arkadaşlar yakalama zaten buradaki olmaz. Yakalama burada bir yerde olur. Ama şu yolun bir anlamı yok. Bu yolla bir işimiz yok yani. Biz yakalama formülünü şöyle kullanıyoruz. Yani x eşittir. Bu sefer hızları çıkaracağız. V1 eksi V... Serkan benim görünmediğim tek yer oraya yazdım ben, biliyor musun? Yani şu anda gerçekten. Tahtanın neresi görünmüyor mesela? Sağ alt oraya gidip yazıyorum yani. Burada ne oluyor o zaman? X eşittir V1 eksi V2 çarpı T yazmanız lazım. T de bu araçların birbirine ne süresi? Yakalama zamanı diyoruz. Anlaşıldı mı? Bu kadar, başka bir şey yok. Orada yakalamış, burada bu bizi ilgilendirmez. Yakalama mantığı bu. Yorumlarız orayı da. Vermiş, demiş ki 5 saat sonra ben arkadaş C noktasına yetişmiş. Değil mi? A ile B arası. Bak bize AB arasını sormuş. Bizim bulduğumuz AB arası zaten. BC arasını da buluruz mesela. 5 saat sonra diyor 5 ile çarparız. O bizi ilgilendirmiyor şu an. Ama AB hiç vermez. C'de yetişmiş derse bir nokta verirse o zaman yakalama zamanı kullanırız. Mesela zamanlara eşitlediğimiz sorular var. Onu konuşacağız. Ama ilk başta herkes şunu bir anlasın ya. Yakalamada iki araç arası mesafeye bakılır formülde. Yani yol eşittir. Evet. 100 eksi kaç? 75 çarpı T diyorum. T de 5 saat zaten. Yani yol eşittir kaç oldu yani? 25 çarpı 5 yapıyorum. Cevap da kaç geliyor? 125 gelmiş oluyor. Cevabımız 125'tir. Devam. AB kentlerinden iki araç şekilde gibi hareket ediyor falan filan. AB arası. Yine burayı sormuşuz. Bak hiç yormadık siz. Bak hiç kafanızı şu an karıştırmayın. Yol eşittir. X eşittir yani. Hızları çıkarıyorum. 84 eksi 60 çarpı kaç saat? 5 saat diyorum. Yani x eşittir ne oldu? 24 çarpı 5 oldu. Çarpı 5. Cevap da kaç gelmiş oldu? Yani x eşittir 120 kilometre gelmiş oldu. Cevabımız 120 çıkar. Cevap nerede var? C şıkkında mevcut. Peki. Vermiş vermiş 3 saat sonra C noktasına yetişiyor. AB bölü AC. Bak şimdi yorum sormuş. Şimdi buraya yakalamaya gerek yok şimdi. 3 saat demiş ya. Şimdi bu aracın buraya varış zamanı da 3 saat. Yani bize BC lazım artık. 3 saatte varıyor. Bu araç da buraya 3 saatte varıyor. Hiç formülü kullanmanıza gerek yok. İşte bu yorumları katabildiğiniz zaman hareketi yaparsınız. Ama her zaman formüle bağlı kalırsanız hareket konusu yapılacak bir konu değil. Şimdi bu araç buraya BC için konuşuyorum. 3 saatte varıyorsa o zaman bizim o BC'miz nedir? 48 çarpı 3'tür. Bu da kaç yapar? 144 kilometre yapar BC'miz. Doğru mu? Peki bizim AC'miz kaç? Onu da bulalım. AC'miz. AC de şudur. 80 çarpı 3'tür. O da 3 saat oraya gitti. Bu da 240 kilometre yapar.
Peki bize ne lazım? AB bölü AC. AB'yi biliyor muyuz? Hayır. AB'yi de buluruz. Tamamı 240 kilometre. BC 144. O zaman 240'tan getirip 144 çıkarırsam kalan kısım 96 kilometre olur. Bu da bizim AB burası 96 kilometre. Tamam. AB bölü AC'yi sormuş. AB'miz 96. AC'miz tamamı 240'ı soruyor. Bakın bunlar 24'ün katları. 24'ün 4 katı. 24'ün 10 katı. Onu da bölersem bir de 2 bölü kaç gelir cevap? 5 gelmiş olur. Cevabımız ne çıkar yani? Denizli çıkmış olur. Burada yakalamayı falan kullanmaya gerek yok. Yolları bulacağız çünkü. İşte bu ayrımları anlayabildiğiniz zaman hareket yapılabilir hale geliyor. Bu ayrımı anlamaz. Formülü niye kullanmak demeye başlarsak iş karışır. Yol eşittir hız çarpı zaman formülünü istediğimiz gibi kullanmayı öğrenmek zorundayız. Bunu tekrar tekrar söylüyorum. Devam vermiş vermiş hareket ediyorlar. 20, 80 hepsi var. Tam hızlı olan araç hareketinden kaç saat sonra yavaş olan aracın 40 önüne geçer. Bak yakalar dememiş. Aracın 40 kilometre önüne geçer diyor. O zaman önce yakalaması lazım. Yan yana gelir sonra 40 önüne geçer. Yani normalde mesafe 200 ya. 40 önüne geçecekse 240 mesafe varmış gibi düşüneceksin. Bak normal mesafe 200 kilometre. Araç diyor ne zaman 40 kilometre öne geçer diyor. O zaman 240. Yani 240 200 artı 40 yazayım hatta sizin için. Eşittir hızlarını çıkartıyorum. 80 eksi evet 20 çarpı t diyorum. Sol taraf 240 yapıyor. Sağ taraf 60 çarpı t oluyor. T de buradan kaç çıkıyor? 4 çıkmış oluyor. Cevabımız nerede var? Edirne'de var. Yavaş yavaş yorum katmaya başlıyoruz. Aslında biz dairesel pisti birazdan göstereceğiz. Ama çok kısa değinmiş olduk burada. Hızları 8 bir bölüm sonra aslında. 8-12 olan iki hareketli, çevresi 36 metre olan çember üzerinde başlıyorlar hareketiyle. Tamam. İlk kez yan yana, ilk harekete kaç dakika sonra yan yana gelir? Normal klasik bir soru. Bu araçla bu araç yola çıktığı anda bu hızlı, bu yavaş olduğu için artık yavaş olan geride kalır, hızlı olan öne geçer. Hızlı yavaşı kovalar yani harekete başladıkları anda. O zaman mesafemiz 36 metre eşittir. 12 eksi kaç? 8 çarpı t yaparsam bu iş olur. Yani 36 eşittir. Evet 4 çarpı t yapacağım. T de kaç olacak? 9. Bu araçtan ilk kez yan yana gelmesi kaç dakika sürer? 9 dakika. Şimdi dairesel pistte birazdan göreceksin. Dairesel pistin normal pistten farkı birkaç defa karşılaşma veyahut da birkaç defa yan yana gelme olabiliyor. İkinci karşılaşma, ikinci kez ne zaman yan yana gelirler gibi sorular, onları anlatacağız. Mesafeyi arttıracağız. Onu konuşuruz. Sadece şu anda ufak bir giriş yapmış olduk. Evet bu bölümde bitirdik. Şimdi dairesel piste geçiyoruz. Yuvarlak pistleri çözeceğim. Ne diyorum? Her zaman olduğu gibi evde yalnız kalmayın. Bende kalın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.